Eline koluna sağlık. Ben çok memnun kaldım.
Rica ederim.
Fatih'cim, şimdi bu bittikten sonra bayanlar ne yapmalılar? Yani hani dövme yaptırıyorlar ama dövmeden sonra işte kalkan kabuğu kopardıkları zaman bütün o dövmenin işlemi gidiyor, bitiyor.
Hı hı.
Sonra da vay efendim benim dövmem tutmadı, vay efendim benim dövmem olmadı değil.
Hı hı.
Önce bir iş bittikten sonra her şeyin hani ilaç bile etkileme süresi vardır. Bunda da doğal olarak bir etkileme süresini bekleyeceksiniz. O nedir? Ne yapsınlar yani?
Şimdi özellikle nemli tutmamız çok önemli bizim.
Yani krem sürecek.
Krem süreceğiz ama süreceğimiz kremin de hani ben çok fazla böyle tıbbi şeylere yönlendirmeyi sevmiyorum açıkçası.
Ama Bepanten gibi bir şey.
Yok, Bepanten biraz daha deri döktürmeye yönelik bir krem olduğu için ben pek önermemeye çalışıyorum.
Ha, bak hiç bilmiyordum. Evet.
Dövmede de çok fazla önerilir ama ben önermiyorum açıkçası.
Süper. Okey.
Onunla ilgili en güzel yapılacak iki tane şey var hani seçenek olarak. Birincisi bebek yağı sürülebilir.
Güzel.
Hiçbir yan etkisi de yoktur.
Vazelin de olabilir bu durumda.
Evet. Aynen vazelin de olabilir, bebek yağı olabilir. Bir de bu iyileştirme özelliği olan kantaron vardır.
Evet.
Kantaron yağı.
Evet, süper.
Yani o aktarlardan alabilirler. O kantaron yağının hafif zeytinyağının içerisinde kantaron bitkisinin damıtılmasıyla yapılan bir güzel bir sıvı yağ.
Ya evet evet, aktarcılarda bulunur. Evet.
Aktarcılarda bulunur. O kantaron yağını sürmeleri yeterlidir. Ama bunda da dikkat edilecek nokta üst üste sürülmemesi gerekir.
Mesela sabah sürdü.
Evet.
3-4 saat tekrar bir daha sürdü.
3-4 saat sonra tekrar bir temizlik yapılması gerekir.
Silecek.
Alt tabanda, evet.
Suyla, ama her zaman her şey suyla daha güzel değil mi?
Aynen.
Sulu pamuk.
Oksijenli su kullanılmamalı.
Evet.
Yakar. Kesinlikle oksijenli su kullanmıyoruz. Onun haricinde işte deriyi yakacak alkoller kullanmıyoruz. Bunlar yanlış bilinen şeyler.
Zaten evet, zaten bayanlar size bir şey söyleyeyim. Cildinizi yakan herhangi bir şeyi hemen çöpe atın. Bakın bu bir püf noktası aslında. Cildinizi yakan bir şey inanın biraz sonra zarar verecektir. O dakika idare edersiniz. Yarayacak galiba, yarayacak. Kesinlikle çöpe atın yani. Asit var içinde demektir bu.
Doğru. Ve bu yağlar bize yeter de artar bile. Onun haricinde başka bir bakım gerekmez. Duşa girmemeniz gerekir diye genelde söylenir ama duşa girebilirsiniz. Sadece duşta çok sıcak suyla maruz bırakmamak lazım ve uzun süre bırakmamak lazım.
Evet. Aslında buradaki işin püf noktası kabukların kalkmasını engellemek. Çünkü o kabuk kaldığı sürece o yara içinde, yani içindeki boya deriye nüfuz edecek, sonra o kendi kendine o kabuklar düşecek. Azıcık sabredin diyor adam ya, o kadar.
Tırnaklamayın, tırnaklamayın.
Evet, tırnaklamayın. Bir de kabuklar kalkarken yavaş yavaş yani böyle kepeklenme gibi kalkar.
Bak aslanım benim. Evet.
Ve kaşıntı yaparlar. Kaşımamak gerekiyor.
Biz de hemen bir şey gördüğümüzde böyle aman alalım vardır ya kadınlarda o tiktir.
Anladınız değil mi? Hemen uyarın kendinizi,
Biraz sabır.
O yüzden hemen sahip çık ellerine.
tamam mı?
Nemli tutmak çok önemli bu işte. Hafif nemli ama o nemliyi de abartmamak lazım.
Eller.
Yani böyle kaşlar böyle yağlı bir şekilde de dolaşmamak gerekiyor. O şekilde.
Tamam canım. Ne olacak? İdare edilir.
Minik.
Evet.